Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, H D P'den Öcalan tehdidi geldi. Hesap soracağız dediler. Kıymetli izleyenler, Yedili Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu lehine aday çıkarmayacaklarını açıklayan ve terörist başı Öcalan'a özgürlük isteyen H D P, Yedili Koalisyon'dan aldığı destekle küstah açıklamalarına devam ediyor. Bugün altı sekiz Ekim olayları için müebbet hapis sistemiyle mütalası açıklanan Demirtaş hakkında konuşan H D P sözcüsü Esengül Demir, cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş için hesap soracağız diyerek tehdit mesajı yayınladı. H D P ile Altılı Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı ve C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Demirtaş'ı serbest bırakacağız vaadinden güç alan H D P sözcüsü Demir, terör örgütü üyesi olmak ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçundan tutuklanan Selahattin Demirtaş için tehditler savurdu. Yasin Börü ve onlarca kişinin ölümünden tutuklanan ve hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen Demirtaş için siyasi yol arkadaşımız diyen Demir, terör iltisaklı kişileri unutmayacaklarını ifade ederek Selahattin Demirtaş için de hesap soracaklarını ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi bir sene önce Millet İttifakı kurulmuştu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı bir senedir belirsizlik içinde kalırken geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı adaylarının C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun olacağını açıklamışlardı. Ve bu açıklamada Saadet Partisi binasının önünde olmuş, orada bulunanlar da Mücahit Kılıçdaroğlu naraları atmıştı. Geçtiğimiz günlerde ise C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile görüşmüş, H D P'de Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacağını ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini ifade etmişti.